Atasporu güreşe olan ilgiyi arttırmak, gençleri spora yönlendirmek amacıyla Yunus Emre Belediyesi'nin Ortaköy Er Meydanı'nda altıncısını düzenlediği geleneksel Yunt Dağı Yağlı Pehlivan Güreşleri yoğun ilgi gördü. Son Kırkpınar Başpehlivanı Ali Gürbüz, Başpehlivanlar Recep Kara, İsmail Balaban, Şaban Yılmaz, Nedim Gürel, Cengizhan Şimşek, Ali Gökçen gibi Türkiye'nin ünlü altmış dört başpehlivanın da aralarında bulunduğu yaklaşık altı yüz pehlivan Yunus Emre Er Meydanı'na çıktı.
Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Müsabakalar öncesi Yunus Emre Belediye Başkanı Doktor Mehmet Çerçi, Güreş Komitesi Başkanı Necip Denktaş, davetliler ve başpehlivanlarla birlikte vatandaşları selamladı. Güzel bir organizasyona daha ev sahipliği yaptıklarını dile getiren Başkan Çerçi, sporculara başarılar diledi.
Yine belediyemizin çatısı altında güreş, judo gibi sporlar başta olmak üzere iki binin üzerinde sporcu çocuğumuz lisanslı olarak spor yapmakta. Güreş sporumuza hizmet etmek istiyoruz. Gençlerimizi bu spora özendirmek istiyoruz. Bütün güreşçilerimize başarılar diliyorum.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Güzgülü de yağlı güreşlerin Manisa'da ayrı bir yeri olduğunu anlattı ve belediye olarak desteklediklerini belirtti.
on beş tane branş var. Maalesef biz onların içine daha güreşi oturtamadık. Bu on beş branşta beş bine yakın sporcumuz var ama güreşin ne kadar sevildiğini buraya geldiğinizde daha çok görüyorsunuz. Burada seyircilerimizin gördüğü kalabalıktan daha fazla bir kalabalık dışarıda. Bir kısmı piknik yapıyor, eğleniyor, bir kısmı giremiyor kalabalıktan. Bir kısmı takip ettiği güreşçiye geliyor. Türk'ün anneannesinde olan bir olay bu. Çok sevdikleri bir olay. E, bunu açan Yunus Emre Belediyesi'ne, bunu öne koyan Belediye Başkanımız Mehmet Çerçi'ye ve onun ekip arkadaşlarına ben Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili olarak teşekkür ediyorum.
Bosna Hersek Belediye Başkanı Haşim Mujanović de organizasyonu çok beğendiğini belirtti.
Böyle bir şey ilk e, olarak e, görüyorlar ve bunun için teşekkür ediyorlar.
Organizasyonu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, yirmi ikinci dönem Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Bülent Arınç, Manisa Valisi Yaşar Karadeniz, Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili Erkan Akçay, AK Parti M K Y K üyesi ve Manisa Milletvekili Murat Baybatur, AK Parti Manisa Milletvekili Mehmet Ali Özkan, Manisa İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Selçuk Yıldırım başta olmak üzere davet edilen belediyelerin başkanları, başkan yardımcıları, meclis üyeleri, daire müdürleri, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve on binlerce güreşsever izledi.
Önümüzdeki yılın ağalık açık arttırması da müsabakalar sürerken yapıldı. Ağalık için iş insanı Celal Yaz, iş insanı Milliyetçi Hareket Partisi Meclis Üyesi Osman Çimenoğlu, mevcut güreş ağası Mehmet Ali Özcan yarıştı. Çekişmeli geçen açık arttırmada iki yüz otuz bin T L ile önümüzdeki yılın ağası iş insanı Celal Yaz oldu. Türkiye'nin en başarılı güreşçilerinin kısmet kuşağındığı müsabakalarda başpehlivanlar Yunt Dağı'nda altın kemer sahibi olmak için ter döktü. Finalde Ali Gürbüz ve Cengizhan Şimşek güreşti.
Şu seyircinin, kalabalığın görüntüsünü görüyorsunuz. Artık bu er meydanı bu seyirciyi almıyor.
Kıyasıya geçen müsabakanın galibi son Kırkpınar altın kemer sahibi Ali Gürbüz oldu. Müsabakalarda ikinciliği Cengizhan Şimşek, üçüncülüğü ise Nedim Gürel ve Şaban Yılmaz elde etti. Şampiyonlara madalyasını Başkan Çerçi ve protokol üyeleri taktı. Minik bir, minik iki, teşvik bir, teşvik iki, toz koparan, deste küçük boy, deste orta boy, deste büyük boy, küçük orta küçük boy, küçük orta orta boy, küçük orta büyük boy, büyük orta boy, başaltı ve baş olmak üzere on dört boyda gerçekleşen müsabakalar büyük ilgi gördü. Müsabakalarda başarılı olan güreşçilere madalyalarını protokol üyeleri taktı.
Bizleri bizlerden, bizleri sizlerden, hepimizi birbirimizden ayırmasın.